Çıkma bilmiyorum.
Security'nin önünde.
Evet, security'nin önünde buldum.
Ben çok uzağım. Ben kafeteryadayım şu an. Ee, hatta şeyden geldim. Navigation tarafından.
Sen Yürüyenlis beni biliyor. Sapık gibi takip ettiği için beni.
Ee, bunu diyen şeyin ne? Nick'in ne?
Sarı beni gördü bu arada. Ben kırmızıyım.
Be- be- benim, benim nickim Ak Mustafa.
Aynen.
He, aynen. Mustafa.
Bir şey söyleyeceğim.
Allah'ım tipe bak.
Ben A Q Mustafa'yım.
E, senin ismin ne Mustafa değilse?
En son neydi?
Bir şey diyeyim, yanımda
Yani A Q
Ee, Mustafa değil.
birisi vardı navigasyon odasında.
Mustafa Mustafa ayrı.
Enes'ti galiba.
Ya, yalnız kankam, sen kimlerle beraber yukarıdaki odadaydın?
Üzgün vardı, bir de Enes vardı.
Böyle ha- kişileri kişi
Ben oksijen odasında değilim bu arada.
Pislik yapacağım. Pandik.
Ben şey reaktörde buldum ada ölüyü. Reaktöre gittiğimde. Dediğim gibi bak, bir katil var, yedi yirmi dört reaktöre oynuyor.
iki tane imposter var. Yanlış kişi asarsak bitecek. Asmazsak kazanacağız.
Bir de
Çünkü son bir test kaldı. Direkt herkes skip atsın.
aynen.
Yap.
Ve hep sabotajı oksijene veriyor bu arada.
Reakt
Hep sabotajı.
Ya işte bak, gittim reaktörde buldum bu kili. Yani ölen adamı. Ve hep oksijen veriyor. Adam dikkat dağıtmayı oynuyor.
Ee, bir şey diyeceğim. Suçlama gibi olmasın. Bu security odasında en son beyaz vardı ama bilmiyorum. Suçlamıyorum yani.
Abi kimseyi
Sadece gördüm.
Ben beyazın yanındaydım.
bak bakın bakın kimseyi beni dinler misiniz?
Yok yok, ben beyazın yanındaydım. Sonra çıktım.
Eğer birisini asarsak kaybedeceğiz yanlışsa. Ama asmazsak
Skip verelim.
A- anlıyorum anlıyorum.
kazanacağız. yüzde yüz win.
Adam
Herkes
Skip verelim.
suçlamak istemiyor. Sadece info vermek istiyor. Çünkü hiçbirimiz kaybetmek istemiyoruz.
Evet.
abi
Ama şu da var. Birisini asarsak <laughs> ve yanlış kişiyse oyun bitiyor. Ama bir
evet.
Beyler bence
tane tas kaldı.
Ha, abi
Bir tane.
bakın bakın
O
kendine kendine crewmate diyen herkes skip atsın abi.
bak bence bak bence şöyle bir şey yapalım. Ee, Mustafa'nın görevi kalmış. Bir tane görev. Hemen skip verelim. Görevini bitirsin ve kazanalım.
Ee, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ee, bu Berke hep beni savundu. Bana bir güven vermeye çalıştı bilmediğim bir şekilde. Yanında da durdum. Bu bilmiyorum ya.
İşte abi skip vote atın. Skip vote, skip vote.
Kanka bu
Beyazla Berke gibi ya.
Skip vote artık her türlü kazanacağız. O- Oy atmayın abi. Oy atan net katildir şu anda.
A- aynen. Aynen.
Tamam, ben skip vote verdim.
Çok iyi. Mustafa çabuk görevini yap. Lütfen.
Koş abi koş şey yanında. Bu isyanmış, sabotajmış, takma. Yap görevini. Abi Mustafa görev yapamadın mı ya?
Ya nasıl ya?
Ben ben bir şey diyeceğim.
Gerçekten bu arada gerçekten.
Çok güzel oynadı.
Abi
Çok
Ben size
gerçekten
güzel.
ne dedim?
of.